Merhaba arkadaşlar. 30 Nisan 2020 Gulfstream Park 1. Altılı Ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 11, 5, 6, 1, 15, 8, 13 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 4, 7'yi de ilave edebilir. İkinci ayakta 8 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 1, 2, 3'tür. Üçüncü ayak 7, 1, 2, 4, 6. Dördüncü ayak 2, 7 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 8, 11, 4'ü ilave edebilir. Beşinci ayak 3 tek. Altıncı ayakta 9 tek. Tek rakibi 3 numara olabilir. Yani oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 11, 5, 6, 1, 15, 8, 13. İkinci ayak 8 tek. Üçüncü ayak 7, 1, 2, 4, 6. Dördüncü ayak 2, 7. Beşinci ayak 3 tek. Altıncı ayak 9 tek. Bu birinci altılı ganyandır. Birazdan ikinci altılı ganyanı da paylaşacağım. Herkese bol şanslar diliyorum.